Kameraların soğuk ışığı salonu yutarken hava aniden değişti. YouTube programı Salon Drip o akşam sıradan bir sohbetin değil, uzun yıllar saklanan bir sırrın sahnesi olacaktı. Sunucu Jang Do-yeon gülümsüyordu ama o da bir şeylerin yaklaşmakta olduğunu hissediyordu. Bir kadının kalbinde bastırılmış öfke, suçluluk ve pişmanlığın birbirine karıştığı o ağır hava. Ve o kadın, Kim Hee-sun, gözlerini kameraya çevirdiğinde, stüdyodaki herkesin nefesi kesildi. Geçmişinden bir hayalet çıkacakmış gibi. Altı yıl boyunca sustum, dedi alçak bir sesle. Sustum, çünkü anneydim. Ama her gece televizyonda başka kadınları izlerken içimden bir şeyler kopuyordu. O an, sessizlik bir bıçak gibi havayı yardı. Kim Hee-sun'un dudaklarından dökülen kelimeler sadece bir itiraf değildi, bir ruh otopsisiydi. Karanlık başlangıç. Altı yıl. O kadar uzun bir sessizlik, bir sanatçının kimliğini bile silmeye yeterdi. Kamera, onun yüzündeki ince çizgilere, yorgun bakışına, ellerinin titremesine odaklandı. Bir anne, bir eş, bir yıldız ama aynı zamanda kendi gölgesine dönüşmüş bir insan. Televizyonda iyi bir rol gördüğümde kıskanıyordum, dedi. O zamanlar eşime öfkeliydim. Çünkü güzelliğimin yok oluşundan onu ve çocuğumu sorumlu tutuyordum. Sözler salona yayıldıkça, arka plandaki klima bile sanki susmayı tercih etti. Her cümle, geçmişin bir kesiti gibi yankılandı. Bir yandan ışıkların altında parlayan bir kadın, öte yandan görünmez bir zincire vurulmuş bir ruh. Ailenin sessiz hapishanesi. Jang Do-yeon sorusunu yavaşça sordu. O dönemde ne hissediyordunuz? Kim Hee-sun'un gülümsemesi dondu. Eşim bana görünmezmişim gibi davranıyordu. Ben o rolü ben oynayabilirim dediğimde sadece sessizlikle karşılık veriyordu. Böylece kendi istediğini yapabiliyordu. Bu sözler yalnızca bir evliliğin çöküşünü anlatmıyordu. Bu, bir kadının kendi sesinin susturulmasının anatomisiydi. Psikologların aile içi görünmezleştirme dediği şey tam da buydu. Birinin varlığını yok sayarak onun benliğini eritmek. Ve Hee-sun o akşam, o erimenin hikayesini anlatıyordu. Kameralar altında donan gülüş. Yönetmeni daha fazla yakın plan almak için odak ayarını değiştirdiğinde, kadının yüzünde bir şey fark edildi. Gözlerinin kenarında parlayan yaşla karışık bir gülüş. O zamanlar çocuk büyütürken, her gün biraz daha kayboldum. Sonra bir gün aynaya baktım ve kendimi tanıyamadım. Cümle, programın tüm tonunu değiştirdi. Artık bu bir talk show değildi. Bu, kimliğini kaybetmiş bir kadının yeniden doğuş öyküsüydü. Yeniden doğuşun habercisi. Kim Hee-sun altı yılın ardından Fight dizisiyle geri döndüğünde, dizinin sadece kariyerinde bir dönüş değil, psikolojik bir savaşın da başlangıcı olacağını kimse bilmiyordu. O gece Salon Drip'te, sesi birden yumuşadı.
Partnerim Lee dakika hoydu. Hatta bir öpüşme sahnemiz bile vardı. Eşim izlerken televizyonu kapattı. Bir kahkaha atmaya çalıştı ama sesindeki titreme gizlenemedi. Bir hafta sonra televizyonu açtım. Sahne tekrar yayınlanıyordu. Sanırım beni kıskandı. Belki de geri döndüğüm için bana kızgındı. Bu noktada stüdyodaki atmosfer değişti. Koltuklar titredi. Sanki geçmişin hayaletleri odaya girmişti. Sunucu bile bir an gözlerini kaçırdı. Röportajın ardındaki fısıltı. Kayıt durdurulduktan sonra yapım ekibinden biri koridorda onun ağladığını gördü. Elinde bir ses kayıt cihazı vardı. Kiminle konuşuyordu? Kime o kadar içten artık korkmuyorum diyordu? Kimse bilmiyordu. Ama o an herkes aynı şeyi hissetti. Bu itiraf sadece başlangıçtı. Röportajdan birkaç gün sonra Seul'un kuzeyinde bulunan Kim Hee-sun'un evinin önünde garip bir sessizlik hakimdi. Ne gazeteci ne de komşu. Kimse konuşmak istemiyordu. İçeride, bir zamanlar kahkahalarla dolu o evin duvarları hala geçmişin yankılarını saklıyordu. Ev, dışarıdan bakıldığında sıradan bir villa gibiydi. Ama pencerelerin ardında sanki kimsenin görmediği bir soğukluk dolaşıyordu. Bir aile içi görünmezlik laboratuvarı gibi. Kim Hee-sun'un eski komşularından biri, adını gizli tutarak konuştu. Çok az görürdük. Genelde geç saatlerde gelir, sabah erkenden giderdi. Hee-sun ise pencere kenarında oturur, uzun uzun dışarıya bakardı. Sanki birine el sallamak istiyor ama yapamıyormuş gibiydi. Kim Hee-sun yalnızca anne değil, zamanda mahkumdu. Ev, onun için bir sığınak değil, camdan bir kafesti. Her gün çocuk bakarken içinden geçen tek cümle şuydu: ben hala biriyim. Değil mi? Cevap hiç gelmedi. Eşi sessizliğini bir silah gibi kullanıyordu. Bu, kelimelerle değil, sessizlikle işlenen bir şiddet türüydü. Psikologlar buna duygusal gaslighting der. Birinin kendi algısını sorgulamasına neden olmak. Kim Hee-sun'un anlattıklarına göre, eşi onu sürekli olarak küçük düşürmeden, aynı anda değersiz hissettirecek kadar uzak duruyordu. Bir gün televizyonu açtım, dedi röportajın kesilmemiş bir bölümünde. Bir kadın oyuncu ağlıyordu. Eşim bana baktı ve dedi ki, senin ağlaman bile yapay. O an bir şeyler içimde öldü. Bu cümle, birçok psikologun not defterine altın harflerle geçecek kadar derin bir tanımdı. Benliğin erimesi. Kim Hee-sun, o karanlık yıllarda her şeyini kaybettiğini düşünüyordu. Ama bir gün, yalnızlığının içinde küçük bir umut buldu. Bir dijital ses kayıt cihazı. Başlangıçta sadece kendi düşüncelerini kaydetmek istiyordu. Terapi niyetine. Ancak zamanla, cihaz onun en sadık sırdaşı haline geldi. Kimi zaman fısıltıyla, kimi zaman ağlayarak şöyle derdi: Bugün de görünmezdim. Eşim bana baktı ama görmedi. Bu kayıtlar, ileride herkesin tüylerini diken diken edecek bir gerçeğe dönüşecekti. Aynalar, kırık gözler. Gece, evdeki aynalardan biri kırılmış halde bulundu. Kim Hee-sun o olayı yıllar sonra sadece tek bir cümleyle anlattı. Yüzüm artık bana ait değildi.
İnsanlar bu cümleyi yorumladı. Kurbanlar genellikle fiziksel değil, psikolojik olarak da kendi bedenlerinden yabancılaşırlar. Aynalar artık bir tehdit haline gelir. Ev, giderek sessiz bir savaş alanına dönüştü. Her şey normal görünüyordu ama o sessizlik, düşüncelerin çığlığı kadar gürültülüydü. iki bin on iki yılında Kim Hee-sun, altı yıl aradan sonra Fight dizisiyle ekrana döndü. Sete ilk adım attığında kimse bilmedi. Sadece bir dizi değil, onun hayata dönüş operasyonuydu. Meslektaşı o günü şöyle hatırladı. Kameralar dönerken elleri titriyordu. Ama ilk repliğini söylediğinde gözlerindeki o soğukluğu gördük. Sanki bir cehennemden çıkmış gibiydi. Günlerde Hee-sun'un eşi çekimleri uzaktan izledi. Kaderin ironisi, onu ilk kez gerçekten yaşayan biri gibi gördü. O sahne, Li dakika Ho ile olan öpüşme sahnesi, kıskançlık nöbetinin fitilini ateşledi. Hee-sun o anı Salon Drip'te anlatırken sesi neredeyse fısıltıya dönüşmüştü. Televizyonu kapattı. Bir şey söylemedi ama o sessizlik, bağırmaktan daha korkunçtu. Bir hafta sonra, aynı sahne yeniden yayınlandığında Kim Hee-sun sessizce salona girdi. Hala açıktı ama eşi yoktu. Sadece duvarda yankılanan bir cümle kalmıştı. Ben seni değil, seni benden alan ışığı kıskanıyorum. Bu cümle, bir aşkın ölümüydü. O ölüm artık gizli kalmayacaktı. Altı yıl boyunca susturulan bir kadın, şimdi kelimeleriyle dünyayı titretiyordu. Kim Hee-sun'un hikayesi sadece bir itiraf değildi. Bu, görünmezliğin lanetinden kurtulma ayiniydi. Ama kimse bilmiyordu. O küçük ses kayıt cihazında hala dinlenmemiş bölümler vardı. O kayıtlar, ilerleyen günlerde hem medyanın hem de polis arşivlerinin kabusuna dönüşecekti.